Artık asgari ücretlere bakmıyoruz. Yani çalışmıyoruz. O şekilde o şartlarda çalışmıyoruz.
Çoluk çocuk yok mu?
Var ama yani forklift kullanarak ne bileyim işte daha mesela teknik bakımlarda kaliteli yani eğitimli işlerde çalıştığımız için tabii ki bir maaş farkı yani 30 bin 50 bin gibi bir şey oluyor. Onun için de hayat bize sıkıntı yapmak istese de maalesef kürek çekiyoruz.
Ama hani diğer asgari ücret çalışanlar için %30.
Allah yardımcıları olsun diyorum. Yani evleri kira vesaire falansa ben evim kendimin olduğu halde gerçekten içler acısı.
Evet.
Rabbim ne bileyim diyecek bir şey bile bulamıyorum yani. İşimiz, ülkemiz güzel ama şimdi konuyu açarsak yüksek yerlere kadar gidiyor. İnşallah Rabbim izin verirse Osmanlı'nın 10 katında bir güce sahip olacağız ama inşallah o günleri biz görür, şey yaparız. Kur'an-ı Kerim'in böyle bir açıklaması var. Yani ileriki günlerde Osmanlı'nın 10 katı gücünde Türkiye'nin o güce ulaşacağını ve bütün ülkelerin başı olacağını, bir manda malağının kanda yüzdüğü bir savaşın, son savaşın yaşanacağını, o da zaten şu bir 3-5 yılı geçmeyecek Allah'ın izniyle. Kur'an-ı Kerim'i okuyanlar, açıklamalarına, meallerine dikkat edenler, biz ilim meclislerinde bunları
Hangi mealinde abi?
tam şeyleri bilmiyorum. Hocalarımızın anlatmalarıyla biliyorum. Yani net şimdi yanlış bir şey söyleyip de şaşırtmayayım. Yani net bilgiye sahip olmadığım için. Çünkü Kur'an-ı Kerim ayetlerinin yani en ufak bir şeyin yanlış söylemek milleti, insanlığı, toplumu yanıltmak gibidir. O yüzden bir yanlış bilgi vermeyelim.
Ama inanıyor musunuz siz?
Tabii inanıyorum. Kur'an-ı Kerim'in yazdığı her şeye inanırım. Yani onun için
Ha, yok Kur'an-ı Kerim'de hani bu hani ayet vermiyorsunuz. Hangi ayet?
efendim hiç hocalarımız bize anlatıyorlar.
Hangi ayet?
Bakın böyle böyle olacak bilmem ne diye. O biz de tabii meallerde okuyoruz ama onlar detaylı bu işleri.
Bu hocalar nerede?
Bursa Karacabey'de. Bursa Karacabey'de güzel yani Cübbeli Ahmet Hoca ile beraber okumuş, beraber çalışmış. Bize Kur'an-ı Kerim işte meallerini ve açıklamalarını bilmem güzel anlatarak ve tecvidli okumayı, bu yaştan sonra tecvidli yani Kur'an-ı Kerim'i net okumayı, yani üstün, esre, ötre bu şeyleri karıştırmadan
Onları okuyorsun, anlamını biliyor musun? Manasını biliyor musun?
işte onları çevirebilmek.
Bak Kur'an'ın önemli olan onlar.
Mesela şöyle söyleyeyim.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'in Fatiha suresini bir şeyde 40 atın açıklamada mealde taşıyamadığını söylüyorlar. Bir Fatiha'nın açıklaması. Yani ilim meclisinde ilimi iyi bilen kişi bunu açtığı zaman, kaleme döktüğü zaman 40 tane katır bunu taşıyamıyormuş yani. Artık biz o bilgilere sahip değiliz. Bizim ayıbımız
İşte Kur'an sadece Arapça okumakla hani bilgi sahibi olunmuyor. Hani anlamına, manayla okumak lazım.
burada. Burada. İşte burada.
Evet.
İşte bunu işte Kur'an-ı Kerim buna lanse edip buradan bakmak.
Her şeyimiz boş. Fatiha'yı bilmeyen kimse yok. Yani Allah'ım işte diyor, sana inanırım. Tek ilah sensin. Ne bileyim daha heyecanlandırdın beni şimdi ya. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin.
Hükümetin verdiği asgari ücret oranında memnun musunuz? %30.
Memnun değiliz. Bence çok düşüktü.
Evet.
Vatandaş hak etmedi. Bence düşük.
Çok düşük değil mi?
Evet, çok düşük.
%30.
Çünkü kiralar, ekonomi bence düşük.
Geçinemiyoruz diye.
Evet.
Tamam, emekliyi soralım. Emekli ne kadar olur sizce?
Ya ne kadar onlara Allah yardımcıları olsun.
Emekli.
Ben memur emeklisiyim. Benim yetmiyor da yetiyor diyelim.
Evet.
Birinci dereceden emekliyim.
Yüzde kaç olur emekli?
Ben size sadece şunu söyleyeyim. 1997'de emekli olduğumda kendi çalışarak aldığım maaş 42 milyon 400 bin. Emekli oldum, bağlandı 44 milyon 200 bin. Siz şimdi hesaplayın. Birinci dereceden emekliyim. Birinci derecede çalışan 52 milyon alıyor. Ben 25 bin lira alıyorum. Çok az. Emekliye Allah yardımcı versin. Ne diyeyim?
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Yapacak bir şey yok.
Merhabalar.
Merhabalar.
Hükümetin düzenlediği asgari ücretten %30 biliyorsunuz. Memnun musunuz?
Evet, memnun değilim.
Değilsin değil mi?
Evet.
Asgari ücretle mi çalışıyoruz?
Biraz fazla ama yine diğer insanlara bakaraktan hani çok düşük bir şey. Asgari ücret fiyatı. Evet.
Şu an da kiralar o seviye.
Yani ben 12,5'a kalıyorum mesela öğrenci evinde. Ev küçücük bir şey zaten. 12,5. Yani aldığım para nereye gidecek?
Bursa'da kalıyorsun.
Evet, Bursa'da kalıyorum. Öğrenciyim zaten. Aldığım paraya nereye gidecek mesela? Faturalar var bunun. Yemesi, içmesi.
Değil mi?
Yani 30 da alsam yine yetersiz.
Yetersiz.
Hep böyle yabancıların yanında öz vatanımızda insan yerine konmuyoruz. İnsan olmayanları insan yerine koymuyorlar bizi. Rabbana demeden demeyi bilmeden Rabbana demeyi biliyorlar. Siyasetçilerin hepsi. Hepsi. Bu vatandaş bu maaşla nasıl geçinir diyen yok. Vekilin bir tanesi çıkmış değil mi? Geçenlerde değil mi? Demiş ki meclisten ayrılırken tazminat istiyorlar bir de. Ben de dedim ülkeyi, ben de yazdım yoruma. Ülkeyi milleti dedim bir bitirdiniz, yok ettiniz dedim. Yüzer trilyonda şey götürün dedim. Tazminat götürün dedim. Millete 10 bini çok görürsünüz, görüyorsunuz dedim. Onu da vermeyin dedim. Öyle yazdım yorumda.
Kendilerine olunca var.
Meclisten ayrılırken tazminat istiyor. Bir de meclisin içinde meclisteyken aldıkları götürdükleri yetmiyormuş gibi bir de tazminat. İşe bak. Ve onların işine geldiği için o yürürler sokarlar o tazminat işinde duydular ya. İşlerine geliyor çünkü onu da yaparlar.
Merhaba.
Merhaba.
Asgari ücret hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle düşünüyorum abla ben. 10 bin lira kira, tamam mı?
Evet.
3 bin lira faturalar gelse 13 bin. Ben yarın öbür gün evlenmeye kalksam ne olacak?
22 bin lirayla ben zaten bir birikim yaparaktan herhangi bir evlilik gerçekleştiremem. Sayın Başkanımız bizden 3 çocuk istiyor. Ben daha evliliği gerçekleştiremiyorum. Hadi evliliği gerçekleştirmeye çalışsam tonla borca gireceğim ve herhangi bir banka bunun hakkında bana bir kredi imkanı sunmayacak. Yani benim herhangi bir